Affedemiyorsunuz. İşte içinizden de affetmeniz lazım. Dünyanın en zor işidir. Haklıyken Susan, kendisi haklı, mağdur olmuş, haksızlığa uğramış, yine de affeden kişi Allah'ın sevgilisidir. Hadis-i şerif.
Eyvallah.
Bakın Allah razı olur filan demiyor. Allah'ın sevgilisidir. İfade aynı Habibullah diyor.
Eyvallah.
Haklıyken Susan. Kim gibi? Hazreti Yusuf gibi. Kardeşler geldiler sarayda dizildiler karşısına. Hayatıyla oynamışlar. Kuyuya atmışlar. Köle olarak bütün bir hayatla oynanılmış.
Bir insanın başına <laughs> gelebilecek her şey gelmiş ya.
Tabii tabii. Ve kardeşleri henüz tanımıyor. Dediler ki sen bizi niye hırsızlıkla itham ediyorsun? Hani Bünyamin'in yükünden saraya ait bir tabak çıktı ya en küçük kardeşin.
Evet.
Biz peygamber çocuğuyuz, bize hırsızlık olur mu? Ayıp. Sen bize niye böyle itham ediyorsun? Deyince Yusuf dedi ki vaktiyle babanızın en kıymetlisini çalmadınız mı? Ayette diyor Yusuf böyle dedi ve başka bir şey demedi. Ve şunu söyledi, bugün size suçlamak yok. Vaktiyle aramıza şeytan girmişti. Siz benim yine kardeşlerimsiniz.
Ne büyük bir af.
Gönülden silmek bu. Düşünün, başkası olsa kabul eder mi bu? Mekke fethediliyor. 10 binlik ordu Mekke'ye giriyor. Allah Resulü işlerinde. 8 sene önce iki kişi güç bela mağaraya sığınarak hicret etti. 8 sene sonra 10 bin kişi Mekke'ye giriyor. Mekkeliler telaşta gelip hepinizi kesecekler. Neler etmişler? Kan dökülmüş, yerlerinden yurtlarından edilmiş bunlar. O kadar savaşlar olmuş arada ve Mekke'yi ele geçirmişler. Daha girişte Efendimiz emrediyor, Bilal-i Habeşi bağırıyor. Her kim evinde kalır dışarı çıkmazsa ona dokunulmayacak. Her kim Kabe'ye sığınırsa ona dokunulmayacak ve her kim Ebu Sufyan'ın evinde görülürse ona da dokunulmayacak. Daha girişte ön yargıları yıkıyor İslamiyet.
Evet.
Hani gelip bizi kesecekti? Daha içeri adım atarken hepiniz eminsiniz, korkmayın, size dokunulmayacak diyor. Kime diyor? Peygamber düşmanlarına. Putperestlere bunları söylüyor. Size dokunulmayacak. Giriyorlar. 8 sene önce, 8 senedir görmediği Kabe'yi görüyor ve tekbir getiriyor kendileri. Herkes nefesini tutmuş. Kabe'nin anahtarını istiyor. Açıyorlar. İçeri girip iki rekat namaz kıldıktan sonra Kabe'nin kapısında alemlerin efendisi görünüyor. Bir bakıyor ki hepsi karşısına dizilmiş Mekke'nin ileri gelenleri. Yıllarca harbedenler, Müslümanlara kan kusturanlar hepsi karşısında. Bakıyor, bakıyor ve diyor ki size ne yapacağımı zannediyorsunuz? Onlar çok veciz cevap veriyorlar. Eski Kureyş aristokrasisi var ya. Diyorlar ki biz Yusuf'un kardeşleriyiz ey Allah'ın Resulü. Ve hoşuna gidiyor bu söz. Diyor hadi hepiniz azatsınız.